Selamünaleyküm. Sesim nasıl acaba? Bir dönüş yapabilir miyiz? Sesle ilgili. <clears throat> Evet. Selamünaleyküm. Kardeşler, Zariyat suresini inşallah anlamaya devam edeceğiz. Geçen hafta 15. ayete kadar gelmiştik. Kısaca bir isterseniz hem arkadaşlar katılana kadar 15. ayete kadar nelere değinmiştik birkaç dakikanın içinde bir temas edelim inşallah. Zariyat tozu dumana katan, savuran rüzgar anlamına geliyordu. Ve Allah dört önemli yeminle başlamıştı hatırlarsanız. Sonra o dört önemli yemini büyük bir cümleye, önemli bir cümleye bağladı. Size vaat olunan mutlaka gerçekleşecektir dedi. Allah'ın vaat ettiği ve vaat etmediği şeyler üzerine durmuştuk. Ve bir gün tekrar diriliş gününde insanlar Rabbimizin vaadi gerçekten doğruymuş. Demek ki peygamberler doğru söylemiş. Yasin suresindeki ayeti konuşmuştuk. Ve din gününün ceza ve mükafat gününün mutlaka gerçekleşeceğini Allah bildirdi. Sonra göğe yemin olsun ki siz tutarsız ve çelişkili bir söz içindesiniz. Yani Efendimiz'i Aleyhisselam'ı yalanlayanlar, ahirete inanmayanların sözleri, mantıkları, kurguları, ideolojilerinin çelişkili ve tutarsız olduğunu Rabbimiz söylemişti. Daha sonra Allah istediğini istediğine çevirir. Kahrolsun yalan söyleyenlere, bilgisizliğin içinde, koyu bir cahillik içinde bocalayıp duruyorlar demişti. Ve şöyle de dalga geçiyorlar 12. ayette. Hani nerede din günü? Gelsin de görelim gibi kendilerine gelecek azabı aceleden istiyorlardı. Allah onların o gün ateşin üstünde eritileceklerini ve 14. ayette onlara şöyle sesleneceğini bildirdi bize. Tadın fitnenizi, tadın azabınızı. Bu sizin üstelik acele isteyip durduğunuz şeydi diye bildirmişti bize. Bugün inşallah kardeşler yanında meali olanlar veya telefonundan bilgisayardan açmak isteyenler takip etmeleri uygun olur. 15. ayetten itibaren 23. ayete kadar Zariyat suresinde Rabbimiz bize hangi mesajları iletiyor anlamaya çalışacağız.
Şeytanın şerrinden hep beraber Allah'a sığınalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte yalanlayanlar ve Allah'ın gönderdiği mesajla dalga geçenler ateşte, azap içinde kıvranırken Allah başka bir kesimden, başka bir tablodan bahseder. İnnel muttakine fî cennetin ve uyun. Muhakkak muttakiler cennette pınarların başlarında keyif içindedirler derler. Kardeşler, Kur'an'da hep iki tablonun ard arda geldiğini görürüz. Yani tek taraflı bir anlatım yoktur bu Kur'an'da. Hem kafirlerden hem müminlerden, hem iyi özelliklerden hem kötü özelliklerden bahseder. Kur'an'ın çok spesifik bir üslubudur bu. Tek taraflı bir anlatım olmaz. Sanki siz de böyle yapın der gibi. Yani siz de dini anlarken veya anlatırken tek taraflı bir bakış açısına sahip olmayın. Öyle değil mi? Bugün en çok aslında ızdırap duyduğumuz, en çok sıkıntı çektiğimiz noktalardan bir şey değil mi? Bir kısım dini tamamen hoşgörü, tamamen her ne yaparsan yap bir şey olmaz, ne yaparsan yap Allah affeder gibi dini hayatın birçok yerinden çekip aslında yapsan da bir şey olmaz gibi anlatırken bir kısmı da çok kesin ve olduğundan daha kalın çizgilerle çizer. Bir günahla dinden çıkan ya da birkaç şeyle cehennemde yanabilecek bir şeye sokan iki kesim arasında aslında dinin mutedil ve orta yolu yok olmuştur. Yani sonuç olarak maalesef din onu yok sayanlarla onda aşırıya gidenler arasında kaybolup gitmiştir. Bir etki tepki olaydır aslında, bizim böyle bakmamamız lazım. Yani bir kesim çok ciddi bir hoşgörüye, çok ciddi bir yumuşaklıkla konuşurken buna tepki olsun diye başka bir kesim fazlaca çizgileri netleştirir, fazlaca meseleleri sivriltebilir. Ama biz reaksiyoner olmamalıyız. Aksiyoner olmalıyız. Yani belli bir eyleme tepki olarak bir gerçeği, bir hakkı ortaya koyma değil de hak neyse onu ortaya koymalıyız. Bu da bizim en önemli yanıldığımız ve yanlışa düştüğümüz şeylerden bir tanesi diyoruz. Dini ortada yürüyen dengeli bir ümmet olarak Allah bizi göndermişse biz de orta yolu Allah'ın anlattığı gibi, Resulullah'ın anladığı gibi anlamalıyız. İşte böyle bir tablo. Azaptan ve cehennemden bahsetti. Şimdi cennete geldi. Muttakiler cennette pınarın başlarındadır. Bir taraftan ateşte yananlar, bir taraftan yalanlayanlar, bir taraftan cennette keyif edenler. Bunlar diğerleri gibi değil. Onlar ateşte azap içinde kıvranırken bunlar pınarın başında zevk-ü sefa içindeler.
Onlar çünkü dünyada şüphe ve alay içindeydiler. Bunlar kesin bir imana sahipti. Onlar yalanlıyordu, bunlar iman ediyordu. Şimdi ahiretteki durumları çok farklı, bulundukları yer çok farklı. Çünkü dünyadaki durumları, dünyadaki eylemleri de çok farklıydı. Yani dünyada onlar inkara ayarlı, alaya ve yalanlamaya ayarlı bir hayat yaşarken, bir kalpleri varken bu Müslümanlar, yani Pınar'ın başında cennette keyif çatan Müslümanlar, iman eden, şüphesiz iman eden, Allah'a kulluğa ayarlı bir hayat yaşıyorlardı. Onlar dünyayı dert edinip, yani dünya ile birlikte yok olup gidecek dertlerin ve davaların peşindeyken Müslümanlar, yani Pınar'ın başlarındakiler ahirete yönelik bir hayatın, bir hedefin, bir gayenin peşindeydiler. Dünyadaki durumları farklıydı, ahiretteki durumları da farklı. Dolayısıyla kardeşler, ahirette birlikte olamayacağımız insanlarla bugün de birlikte olmamalıyız dersi çıkar mı? Evet. Yani beraber dirilmek istemediğimiz, beraber haşrolmak istemediğimiz insanlarla bugün de fikrimiz, zikrimiz, derdimiz, davamız bir olmamalı. Dolayısıyla peşinden gittiğimiz, hayran olduğumuz, oturup kalktığımız, her yönüyle yiyip içtiğimiz bir insanlarla öbür dünyada da beraber olmak istiyorsak ancak bu dünyada da olmalıyız. Yani bu dünyadaki çevremizi, dostlarımızı ve rehberlerimizi seçerken de onların öbür dünyadaki karşılaşacakları ceza ya da mükafatla ilgili düşünmeliyiz. İşte müttakiler pınar başlarında keyif içindeyken onlar ateşin azabında kahrolmaktadırlar. Kim pınarın başındadır? Buraya dikkat edelim. İnnel muttakine. Yani ittika sahipleri, takva sahipleri, Allah'a saygı duyarak yaşayanlar, Allah'ı dikkate alarak bir hayat sürenler. Müttaki ittika sahibi demek, ittika sahibi, takva sahibi Allah'tan korkarak ve çekinerek bir hayat sürerler. Allah'ı dikkate alırlar, Allah'ı yok saymazlar. Takva ile ilgili takva aslında bir eylemsizlik halidir. Allah'ın yasaklarına karşı eylemsiz kalmaktır. Yani onun yasaklarına yürümemek, onun yasaklarına uzanmamaktır. Takvanın birçok yerde tarifini okuyabiliriz, görebiliriz ama ben bir Hazreti Ömer örneği, bir de Bakara'nın başındaki örneği verip burayı geçeyim. Hazreti Ömer Ebu Ubeyde'ye diyor ki, Ebu Ubeyde takva nedir dediğinde Ebu Ubeyde diyor ki sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? Evet. Ne yaptın? Elbisem dikenlere değmesin diye topladım ve parmaklarımın ucuyla dikkat ede ede o yoldan geçtim. Dikenler bulaşmışsa da onları temizledim. Ebu Ubeyde diyor ki işte takva budur. İşte takva Allah'ın yasaklarına değmemek için dikkatle yürümek. Eğer ki elinde olmadan değdiyse, elinde olmadan o yasaklara uğraştıysa onları temizlemek, yani tövbe etmektir diyor.
Bakara suresindeki müttakiler kelimesine bakalım. Elif lam mim zalikel kitab la raybe fih. Huden lil muttakin. Bu kitap var ya, hiç kendisinden şüphe olmayan bu kitap var ya, müttakiler için bir hidayettir. Yani Allah'ın yasaklarını dikkate alan, Allah'a saygı duyarak hayat yaşayan insanlar için bu kitap doğru yoldur. Doğru yolun, cennetin yol haritasıdır diyelim. Ama bunun için bir ön şart, müttaki olacaksın. Yani Allah'tan sakınarak, Allah'a saygı duyarak bir hayat yaşayacaksın. Allah'ı ve onun mesajlarını göz ardı ettiğimiz zaman bu kitabı okusak da, bu kitaba yaklaşsak da bu kitap bize hidayet etmeyebilir. Devam ediyor 16. ayet Zariyat suresi. Âkhizîne mâ âtâhum rabbuhum. Rablerinin kendilerine verdiklerini alırlar. Cennet sahnesini düşünelim kardeşler. Rablerinin kendilerine verdiğini alırlar. Artık alma günüdür çünkü. Artık çile, artık ibadet, artık çile, artık gayret şu bu bitmiştir. Orası ekilenin biçildiği yerdir. Orası mükafatın alma günüdür. Dolayısıyla biraz sabretsek bizim de Allah'ın bizi nimetlere boğacağı, Allah'ın bize vereceği bir gün gelecek. Hem de çok yakında gelecek. İnnehum kânû qabla zâlike muhsinin. Onlar bundan önce muhsin kimseler idi. Yani cennete ulaşmazdan önce, cennete gelmezden önce muhsinlerden idi diyor kardeşler. Güzellik yapmayı adet edinmişlerdi. İhsan sahibiydiler. İhsanın tarifini Cibril hadisinden anlıyoruz. İhsan nedir dediğinde, yani kimler muhsindir dediğinde, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet edenler, Allah'ı görüyormuş gibi yaşayanlar. Nitekim sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor. İşte Allah'ı görür gibi bir kulluk yapmak. Onlar öncesinde böyle yaşardı diyor. Yani ahirete ayarlı bir hayatları vardı. Yatırımlarını, birikimlerini hep oraya yapıyorlardı. Çok karlı bir yatırım, çok akıllıca bir birikim yaptılar. Yani onlar öbür dünyaya, ahirette biçebilecekleri bir şey ekiyordu. Ne diyordu Hakka suresinde hatırlayalım. Kulu veşrebu haniyen. Yiyin için afiyet olsun diyor. Cennete giren kişilere melekler öyle diyecek. Yiyin için afiyet olsun. Ma esleftum fil eyyamil haliyete. Önceki günlerde buraya sunduklarınızdan dolayı, buraya önceki günlerde yani dünyadayken buraya gönderdiğiniz, peşin olarak gönderdiğinize karşılık yiyin için afiyet olsun. Bundan sonra size sıkıntı yok. Bundan sonra size dert yok. Can sıkıntısı, baş ağrısı, bugünden sonra size gam ve keder yok. Neden dolayı? Önceden buraya gönderdiğiniz şeylerden dolayı. Demek ki kardeşler biz ahirete bir şeyler gönderiyoruz. Demek ki biz cennete ya da cehenneme bir şeyler gönderiyoruz. Bakın Fecir suresindeki ayeti hatırlayalım. Sure Fecir ayet 24. Yegulune şöyle derler kim? Cenneti kaybedenler, cehennemdekiler. Ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke hayatım için bir şey gönderseydim.
Fecr suresi ayet 24. Keşke hayatım için önceden bir şeyler gönderebilseydim diyor. Keşke dünyadaki hayatımda ahiret için bir şeyler yapsaydım. Buraya dair yatırımlar, buraya dair birikimler yapsaydım diye bir yakınma içerisinde. Dikkat ettiyseniz bir hayati diyor. Hayatım için, yani ahiret hayatı için demiyor. Sadece hayatım diyor. Demek ki hayat o hayattır. Demek ki asıl ve gerçek hayat odur. Buradaki hayat bile değildir. Bu konuyla ilgili Ankebut suresinin 64. ayetine bakalım kardeşler. مَا هَذَا الْحَيَاتِ dünya. Bu dünya hayatı var ya diyor. İlla lehvu ve laiben. Bir oyun ve oyalanmadan başka bir şey değildir. Yani şu uğruna ebedi bir hayatı feda ettiniz. Uğruna cenneti feda ettiniz. Uğruna sonsuz bir ahiret hayatını yok saydığınız dünya hayatı var ya, basit bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ve ined-darul ahire. Ahiret hayatına gelince lehiyel hayvan lev kânû ya'lemun. İşte gerçek hayat odur. Keşke bilseydiniz diyor. Bilmiş olsaydınız asıl hayat ahiret hayatıydı. Allah bilenlerden eylesin. Ölüp mahşere gittiğimizde birçoğumuzun hayıflanacağı bir şeydir. Keşke bugün için biraz hazırlık yapsaydım. Keşke ahiret için biraz daha gayretlerimi arttırsaydım. Öbür dünya için, yani burası için, gerçek hayat için keşke önceden bir şeyler gönderseydim diye hayıflanacağız. Şu anki eylemlerimizle kardeşler öbür dünyaya bir şeyler gönderiyoruz biz. İşte cennetliklerin önden gönderdiği amellerden birkaç örnek. Sure Zariyat ayet 17. Kânû galîlen minel-leyli mâ yehce'ûn. Onlar geceleyin az uyurdu diyor. Cennete gireceklerin özellikleri kardeşler. Geceleri az uyurlardı. Birileri ateşte kavrulurken cennette keyif içinde olan insanların yaptıkları işlerden bir iş. Geceleyin az uyurlardı. Peki ne yaparlarmış? Ayet 18. وَبِالْاَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Seher vakitlerinde bağışlanma dilerlerdi. Herkes uykuda olduğu zaman onlar Allah'ı anardı. Herkese uyku ve uyuşukluk çöktüğü zaman onlar diri ve teyakkuzdaydı demek ki. Onlar farklıydı. Herkesin Allah'ı unuttuğu bir zamanda onlar hatırlıyor. Herkes uykudayken onlar uyanık. Herkes dünyanın basit dert ve telaşı içindeyken onlar ahireti kurtarma derdindeydi. Peki neden gecedeki bu özellik vurgulanmış? Gecenin uykusunda ve uyuşukluğunda bile Allah'a kulluğa ayarlı bir kalp varsa Allah'a kulluk modu hep açıktır. Yani bir Müslümanın gecede bile çok az uyuyup Allah'ı zikrediyorsa onun Allah'a kulluk modu hep açıktır ve biz böyle olmalıyız. Biz şu oyun ve eğlence olan basit bir oyalanmadan ibaret olan dünya hayatında çanağımız Allah'a dönük, Allah'a kulluk modumuz da hep açık olmalı. Onu unuttuğumuz, onu devre dışı bıraktığımız hiçbir alan olmamalı.
Yani zamanın tümünde ve zamanın her türlüsünde hatırdan çıkarmamaktır gece. Gece ibadeti, gece hatırlaması budur. Yani bunu siz genele bir teşmil edin. Şartlar değişse de, ortalık karışsa da, hava bozulsa da, ne olursa olsun Allah'a kulluğu hiç bırakmamak, ona ayarlı bir kalp, ona o kulluğa ayarlı bir kalp, bir modda olabilmektir. Bununla birlikte tabi gecenin ve seherin zikredilişinin ayrı bir anlamı vardır. Müslümanın normal hayatı yatsıdan sonra çok konuşmamak ve çok oyalanmamak ve tabi uyumak, sonrasında sehere yakın kalkmak ve ibadet aslında böyle bir şey olmalı da bugün şartlar değişmiştir. Ama gündüzün çetin imtihanlarından kurtulabilmenin ya da dayanabilmenin şartlarından biri ya da desteklerinden biri diyelim gece Allah'ı hatırlamaktır. Efendimiz Aleyhisselam büyük mücadele sahasına çıkmazdan önce gece namazları kılardı. Ya eyyühel müzzemmil kumil leyle illa kalile diyor ya, gecenin bir kısmında kalk ey örtüsüne bürünen dedi. Daha peygamberliğin ilk yıllarıdır. Biz bugün geceleri çok uyuyoruz diyeceğim ama geceyi bulsak yani uyuyacağız ama ne gecemiz ne gündüzümüz kalmış, ne sabahımız ne akşamımız farklı bir hale gelmiş. Ama Enes bin Malik diyor ki aslında Katade, Mücahit birçok şeyin, yani bu konuda geceleri ne kadar uyumak gerekir, nasıl ibadet edilir, biz buna güç yetirebilir miyiz tartışmasında ben Enes bin Malik'in rivayetini burada zikredeyim. Enes bin Malik diyor ki bu onların uykuyla geçirdikleri gece, yani tamamen uykuyla geçirdikleri gece çok azdır. Ben de diyorum ki bunu en azından bu şartlarda, bu çağımızda yani arada bir yapalım. Yani bir gün erken yatalım ve seher vaktine yakın kalkalım ki gündüzün çetin imtihanları arasında bize Allah güç versin. Onlar çünkü gece ibadetinden ve gece zikirlerinden destek alıyorlardı. Ayet 19. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقُّ لِلسَّائِلِينَ وَالْمَحْرُومِ. Mallarında isteyen ya da istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır diyor Allah. Mallarından isteyen veya istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır. Kardeşler, hak sadece Müslümanların malında mı var? Yani cennetlikleri sayarken Allah mahrum olanların onlarda bir hakkı vardır derken kafirlerin mallarında Müslümanların bir hakkı yok mu? Kardeşler, burayı şöyle anlayacağız. Müslümanların kendileri sahip olduklarında, sahip olduğu şeylerden mahrum olanların bir hakkı olduğuna iman ederler. Bu bir Müslümanın özelliğidir. Yani sahip olduğun ne türlü mal ya da imkan varsa, buna sahip olmayan, bundan mahrum olanların senin malından ve imkanlarından hakkı hissi Müslümana ait bir histir.
Tam tersi bu benim malım, ben kazandım, benim bilgim, benim becerim sayesinde oldu deyip malın tamamında tasarruf yetkisini kendisinde görmektir. Allah bazılarına mal verir mi? Verir. Zengin kılar mı? Kılar. İmtihan için kılar. Başka bir anlamı yoktur. Başka bir önemi, başka bir esprisi yoktur. Peki onların kasasında, kesesinde, parasında, pulunda sahip olduğu ne varsa tek söz sahipleri kendileri mi? Kendimize dönelim. Bizim sahip olduğumuz imkanlar ya da mallarda tek söz sahibi biz miyiz? Eğer biz diyorsak cennetlik Müslümanlara dair bulunması gereken özelliklerden bir tanesi bizde yok demek. Ve cennetlik pınarın başında, azaptan kurtulmuş, pınarın başında cennette serinlik içinde keyif çatan kişilerde bulunması gereken bir özelliktir. Benim malımda ve imkanımda mahrumların bir hakkı vardır. Hepsi bizim değildir. Efendimiz Aleyhisselam bu gerçeği diyor ki, bu gerçek için şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde fakirlerden dolayı zenginlerin vay haline diyor. Kıyamet günü fakirlerden dolayı zenginlerin vay haline. Onlar şöyle diyecekler. Ya Rabbi, senin bizim üzerimize, senin onların boynuna mallarında yüklediğin, farz kıldığın zekat gibi, sadaka gibi şeyleri onlar bize vermekte, hakkımız olanı vermekte cimri davrandılar diye şikayet edecekler. Çünkü zenginin malında fakirin hakkı vardır. Allah diyecek ki, İzzetime ve celalime yemin olsun ki sizi yaklaştıracağım, onları uzaklaştıracağım diye buyuracak. Onları huzurumdan ve rahmetimden uzaklaştıracağım, sizi yakınlaştıracağım buyuracak. Bu da gerçekten ucu keskin bir meseledir. Sure Zariyat ayet 20. Ve fil erdi ayatil muqinin. Kesin olarak 21 ile beraber okuyalım. Ve fi enfusihim efela tubsirun. Kesin olarak inananlar için yeryüzünde ve kendi nefislerinde birçok alamet ve işaret vardır. Efela yubsirun, efela tubsirun. Hala görmeyecek misiniz diyor Allah. Kardeşler, görmek için baksak eğer göreceğiz. Allah'ın kainata yerleştirdiği ve kendimize, bizzat kendimize yerleştirdiği o kadar işaret ve ayet var ki bize lisan haline sen kulluk için yaratıldın. Sen ibadet için yaratıldın. Dünyaya geliş amacın Allah'a ibadettir. Zariyat'ın o 56. ayetinde bunu konuşacağız zaten ama ve buraya ait değilsin. Yani etrafımızda dönen bütün doğa olaylarından tutun toplumsal olaylara kadar münferit anlamda da içtimai anlamda da tutun. Hepsi sen dünyaya ait değilsin. Burada geçicisin ve Allah'a ibadet için kısa süreliğine buradasın mesajını verir. İşaretini verir, ayetini verir. Ama bakmak için, görmek için bakarsak. Biz baksak da göremiyoruz maalesef. Çünkü yaşantımızla inancımız örtüşmüyor.
İnandığımız şeyle yaşantımız örtüşmeyince insan birini birine benzetmeye çalışır ve bir süre sonra insanın eylemleri inanç haline gelir. İnsanın yaşantısına, insan kendi yaşantısına iman etmeye başlar. Ve hep bu dünya için, hep bu dünyalıklar için yaşayan bir insan bu dünyaya iman etmeye, bu dünya için var olduğuna, mutluluksa bu dünyada, sıkıntıysa bu dünyada olmamalı gibi ne varsa bu dünyada yaşamaya çalışır. Zaten modern insanın dünyayı kan ve kan gölüne çevirmesinin altında yatan sebep budur. Ne varsa dünyada yaşanmalı, iyilik namına, ne kötülük namına ne varsa buradan uzaklaşmalı diye. Ayet 23, ayet 22 ve fis-semâi rizkukum, sizin rızkınız semadadır ve mâ tu'adun, ve size vaat olunan da semadadır. Yani bu rızık konusu bizim en büyük yanılgılarımızdan biridir aslında. En çok vurulduğumuz, en çok düştüğümüz yerlerden biridir. Allah da sürekli bunu önümüze çıkarır ki bu inanca artık kani olalım diye. Sizin rızkınız göklerdedir diyor Allah. Sizin rızkınızı ben karar veriyorum, ben takdir ediyorum, ben onaylıyorum. Peki biz yerde neye çırpınıyoruz? Tabii ki rızkımızı arayacağız ama rızkımızı yerde arayacağız ama kardeşler kesinlikle gökten bileceğiz. Peki gökte verilen bir karar için, gökte onaylanan, gökte karar verilen bir rızık için neden birilerinin kulu kölesi veya düşmanı olalım? Yani ben patronuma, amirime, üstüne neyse onun haddine mi ki benimle ilgili bir rızık belirlesin? Onun haddine mi ki benim rızkımı genişletip daraltsın? Bunların kararı gökte verilir kardeşler. Dolayısıyla gökte verilen, Allah'ın onayladığı, Allah'ın imtihan için daralttığı ya da genişlettiği bir rızık için dünyadakilerin kulu ve kölesi veya düşmanı olmaya gerek var mı? Aslında yok. Bununla ilgili tefsirlerde bir bedevin hikayesi anlatılır. Çölde diyor devenin üzerinde elinde kılıç olan bir bedevi gördüm diyor. Eslemi diye hatırlıyorum. Nereden geliyorsun? Allah'ın kitabını okumaktan geliyorum. Bana okuyacağın ayetler var mı dediğinde ben de Zariyat suresini okudum diyor. Zariyat suresini okuyunca 22. ayete gelince sizin rızkınız göktedir ayetine gelince bu kadar yeter dedi. Gitti kılıcıyla devesini kesti, parçaladı, dedi ki bana yardım et bunları dağıtalım. Devenin tamamını gelip geçene dağıttı diyor. Ve kılıcını kırdı, yükün altına koydu gitti. Giderken şöyle diyordu. Ve fis-semâi rizkukum ve mâ tu'adun deyip duruyordu. Sizin rızkınız göklerdedir, göklerdedir. Aradan zaman geçti diyor. Aradan zaman geçti. Ben onu haremde, Kabe'de tavaf ederken gördüm. Baktım ki zayıf bir şey. Dedik diyor, ben Allah'ın vaadini gerçek buldum diyor. Ben Allah'ın vaadini gerçek buldum.
Diyor ki senin bana okuyacağın başka ayet var mı dediğinde 23. ayetten sonra gelen 24. ayeti okudum ona diyor. Göğün Rabbine yemin olsun ki. Rabbi semavati vel ard. Yerin ve göğün Rabbine yemin olsun ki. İnnehu lehakkun mislun ve entum tenkatun. Muhakkak ki size vaat olunan şu anki konuşmanız gibi gerçektir deyince adam bir çığlık attı. Subhanallah dedi. Allah'ı yemin ettirecek kadar kim kızdırdı? Kim bundan şüphe eder dedi diyor ve ruhunu teslim etti diyor. 24. ayet. Eşariler Efendimiz Aleyhisselam'dan bir şey istemeye gelirken bu ayetin okunduğunu duyuyorlar bir yerde. Sizin rızkınız göktedir ve size orada vaat olunmuştur ayetini duyunca diyor ki Allah eşarilere, çünkü Allah yerdekilerin ve göklerin rızkını verir. Hayvanlara kadar rızkını verir. Ayetiyle birlikte okuyunca diyor ki Allah, eşariler Allah'a hayvandan daha değersiz değildir deyip bir şey istemeden gidiyorlar. Burada yani bu ayetleri okuyan bir kişi hiçbir şey yapmayalım, bir kenara çekilelim de rızkımızı bekleyelim. Gökteki gelecek rızkımızı bekleyelim meselesini çıkarmaz tabii. Ama biz gökte karar verilen, gökte onaylanan bir rızık için çok fazla endişe içerisindeyiz. Çok fazla müdahale edebileceğimizi düşünüyoruz. Aslında hayatı kontrol edebileceğimizi, hayata müdahale edebileceğimizi, yani gereken çabayı yapıp gerisini Allah'a bırakma babındaki tevekkülümüzün ne kadar zayıf olduğunu da bu ayetten çıkarabiliriz. Allah bizi hakkıyla tevekkül edenlerden eylesin ve son ayet diyelim. Göğün ve yerin Rabbine andolsun ki sizin konuşmanız gibi bu hakiki bir gerçektir. Yani şu anda benim konuşmam ne kadar gerçek, sizin dinlemeniz ne kadar gerçekse, bunda herhangi bir şüpheniz yoksa, kıyamet günü cennetlikler ve cehennemliklere bahsedilen bu vaat de bir gün gelecektir. Benim konuşmamdan şu an şüphesi olmayanlar, hatta benim değil, kendi konuşmanız. Kendi konuşmanız, kendiniz konuştuğu zaman ne kadar şüphe etmiyorsanız, mahşer günü de o kadar şüphesiz ve o kadar gerçek bir şekilde, hak bir şekilde gerçekleşecektir. Kardeşler, müminler kısa bir sabırla uzun bir rahata kavuşurlar. Müminler az bir yorgunlukla uzun bir mutluluğa kavuşurlar. Müminler az bir sabırla sonsuz bir huzura kavuşurlar. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz şu kısacık bir oyun ve eğlenceden ibaret olan, geçici olan, hakiki hayat bile olmayan şu dünya hayatı geçip gidecektir. Ve biz şu kısacık dünya hayatında sonsuz bir hayatı kazanacağız veya kaybedeceğiz.
Allah kazananlardan eylesin. Pınarın başlarında cennette olanlardan eylesin inşallah. Hakiki hayat olarak ahiret hayatını anlayıp bilen ve amel edenlerden eylesin inşallah. Bu anlattıklarımız, bu konuştuklarımıza, bu dinlediklerimize iman edip buna güç getirebilmeyi, eyleme dökebilmeyi, imanımızı bir aksiyon haline getirebilmeyi nasip etsin kardeşler. Allah razı olsun. Sizin eklemek istedikleriniz, yazmak istedikleriniz veya sormak istedikleriniz varsa dinleyebiliriz. Kardeşler inşallah önümüzdeki hafta her cuma bir aksilik olmazsa yapacağız. Önümüzdeki hafta 23. ayetten sonra inşallah devam edeceğiz. Hazreti İbrahim'in kıssasıyla Allah Zariyat suresinde devam edecek. Allah sizden de razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.